Bir hafta öncesindeki televizyon konuşmalarına bakın. Bütün gazetelerde haber çıktı. Dediler ki bir parti başkanına suikast düzenlenecek. Bakın fevkaladelik var ya, kimsenin akıl tutulması olmasın. Bak dinleyen herkes, televizyonda dinleyenler bunu dikkat dinlesinler. Bir parti başkanına suikast düzenlenecek dedi. Biz günlerce bir hafta öncesinde dedik ki aman dedik Tayyip hocamı kurşun geçirmez camla koruyun.
Evet.
Birine suikast yapacaklar dedik. Liderlerden birine, parti liderlerinden birine. Hedef Muhsin Başkan'mış. Ya bağıra bağıra geldi olay. Bağıra bağıra geldi. Açın bakın. Bir acayip bir olayda helikopter düştüğünde İletişim Başkanlığı, Türkiye TİP var ya, İletişim Başkanlığı'nda bir grup kendi inisiyatifiyle helikopterin yerinin tam tespitini yapıyor. Yani enlemini, boylamını tam net yapıyor. Ama bu tespit üzerine emniyet girişiminde bulunmuyor. Bilgi verdikleri halde. Ya kardeşim bu nasıl olur Türkiye'nin gözü önünde böyle bir şey ya?
Önce takip cihazı yok dediler, sonra çalışmıyor dediler, sonra bir polis aldı hatıra olarak dediler.
Nasıl?
İlk başta takip cihazı hiç yok dediler. Sonra varmış ama çalışmıyormuş dediler. Ondan sonra da kazadan sonra bir polis aldı hatıra olarak dediler.
Hatıra olarak almak ne demek ya? Olay yerinde bir parça alıp götürmek. Her yeri karanlık olayın. Her yeri. Her aşaması karanlık. Ve kardeşim bak bir hafta öncesinden bağıra bağıra geliyor olay. Bir parti liderine suikast yapılacak deniyor. Ve arkasından bu oluyor. Muhsin Başkan'ın helikopteri düştüğünde hızlandırmak için ben her yeri arattım telefonla. O Ceyda Hanım'ı da arattırdım. Hava Kuvvetleri Komutanı'nı aradık. Direkt Hava Kuvvetleri Komutanı'nı. Hava Kuvvetleri Komutanı'nı aradıktan sonra çok az bir zaman geçmiş olmasına rağmen Hava Kuvvetleri Komutanı ne dedi biliyor musunuz? Yapacak hiçbir şey yok diye cevap verdi.
Evet.
Ya kardeşim, canım ciğerim, kimsen sen mübarek. Senin çocuğun dağda böyle helikopter kazası yapsa sen bu böyle bir cevap verir misin bize ya? Yapacak bir şey yok der misin? Nasıl yapacak bir şey yok ya? Türkiye'nin her türlü elinde imkanı var. Nasıl bir yapacak bir şey yok yani? Ya çaresizlikle ne yapacağımızı şaşırdık. Arıyoruz. Ya kardeşim o zaman biz gidelim dedik, arayalım.
Evet.
Her yeri ayağa kaldırdım. Her yeri. Ama netice alamadık. Yani Hava Kuvvetleri Komutanı bunu söylüyorsa biz ne diyelim artık kardeşim? Çok az bir zaman geçti daha. Haber gönderdi komutan. Yapacak hiçbir şey yok. Ya neye göre yapacak hiçbir şey yok mübarek? Neye göre yani? Gönder helikopter gönder ya. Baksınlar. Telefon sinyalinden rahatça yer tespiti yapılıyor. Konuşuyor çocuk.
Evet.
Hepsinin telefonu var. Telefon sinyalinden yerini tespit et. Bu kapatılacak bir konu değil.
Evet tabii.
Yani oldu bitti hiçbiri sevinmesin. Sonuna kadar takip edeceğiz.
İnşallah.
Yani bir parti liderine bu yapılıyorsa kardeşim, kime ne yapılmaz ya? Bu olayın hemen sonrasında Osman Pamukoğlu Paşa'yla da görüşmüştük. Osman Pamukoğlu meşhur. Osman Paşa eşine de olay olur olmaz söylemiş. Karanlığa bırakırlarsa şehadet gerçekleşir demiş. Olay olduğunda hemen çok sayıda savaş helikopteri aynı anda gönderilseydi rahatlıkla bulunur demiş Osman Paşa.
Tabii. Evet tabii.
O delikanlı bir paşa yani.
Siz de zaten o dönemde dört bir koldan mutlaka aramanın yapılmasını söylemiştiniz.
Ya kardeşim tek tek isimlerini vermek istemiyorum. Ben hepsini ayağa kaldırdım.
Tabii.
Hava Kuvvetleri Komutanı olmak üzere.
Evet.
Ya bizzat şahsını arattırdım. Ve bizzat şahsı cevap verdi. Yapacak bir şey yok diye. Kısa süre sonra. Nasıl yapacak bir şey yok ya? Devletin elinde yüzlerce helikopter var.
Tabii. Tabii.
Nasıl yapacak bir şey yok yani? Avukatıyla en iyisi olur. Çünkü dosyayı o gördüğü için çok kapsamlı bu olayın üstüne gidelim. Bu adamların hepsi bulunsun.
Gazeteci çocuk telefonda konuşurken Muhsin Başkan'ı göremiyorum diyor. Ben hatırlıyorum konuşmasını. Halbuki aynı helikopter nasıl göremez? Bu da çok garip. Helikopter düştükten hemen sonra arıyor yardım ekibini. Ama Muhsin Başkan'ın orada olmadığını söylüyor. Ya bu adam kim diyor. Birisi var diyor orada diyor. Birisi orada yürüyor. Biri var hareketli. Bu adam kim ya diyor. Orası dolu yani. Adam dolu. Ama Muhsin Başkan'ı birisi alıp götürmüş. Helikopter ufacık bir şey ya zaten helikopter. Yani omuz omuza gidiyorlar giderken. Sırt sırta omuz omuza gidiyor. Nasıl olmaz Muhsin Başkan orada? Göremiyorum diyor. Herkes orada. Herkes orada ama Muhsin Başkan göremiyor. Hedef o zaten. Muhsin Başkan'ın bedeni kaza yerinden çok uzakta yeri bulundu. Ya çarpma varsa orada hepsi beraberler zaten. O çocuğun çenesini kim dağıttı? Neyle vurdular onun çenesine, paramparça ettiler? Gayet düzgün konuşuyor önce ya. Adli tıp doktorları diyor ki yani bu parçalanma, bu çene parçalanmasında değil konuşma, ağzını dahi açamaz diyorlar. Ağzını kıpırdatamaz diyorlar. Şakır şakır konuşuyor çocuk ya. Kim kırdı bu çocuğun ağzını burnunu? Muhsin Başkan'ı kim oraya götürdü infaz etmek için? Eğer bu kapalı kalırsa yani Türkiye'de insanlar kendini güvende hissetmez. Sonuna kadar bunun üstüne gidilmesi lazım. Nereden baksan şüpheli kardeş. Bu tip olaylarda kardeşim çok doğal oluyor her şey. Adamlar mesela topluca bir arada vefat etmiş oluyorlar. Çarpma oluyor. Her şey makul oluyor. Oraya mesela polis gidiyor. Hakikaten hiçbir parçaya dokundurtmuyor. Parçayı söküp adam götürüyor ya.
Evet.
Yani kazayı çözecek elektronik aksamı çözüp alıp götürüyor. Nereden baksan bir acayiplik. Nereden baksan bir kuşku konusu var. Evet, Muhsin Başkan mesela olayında karanlık noktalardan biri de helikopterde kemer takılı belinde. Herkesin belinde kemer takılı. Kemer takılı olarak dışarıya fırlaması mümkün değil çarpma anında. Çünkü herkes içeride zaten, hepsi kemer takılı. Kemer çözülmüş ve dışarı çıkarılmış. Kim çıkarttı? Bir acayiplik var. Yani tamamen o karlı günü falan hepsini hesap etmişler benim anladığım. Yani hava durumu da hesap edilmiş, her şey hesap edilmiş.
Yani helikopterin gidiş yönü en ince detaylarına kadar. Yani benim anladığım aylar öncesinden planlamışlar. Rahmetli de zaten ben helikoptere binmeyeyim demiş. Bu düşer helikopter demiş, ben işte vefat ederim demiş. Açık açık da söylemiş. Çok ısrar etmişler bin diye. O ben binmeyeyim demiş. Demek ki ilham oldu, Cenab-ı Allah ilham etti yani. Ben suikast akşamı, Muhsin Başkan'a suikast yapıldığı akşam, derin devletin çakalları yaptı dedim.
Evet.
Hemen söyledim. Defalarca söyledim. Evet. Bir kere, iki kere, 10 kere değil.
Israrla takip ettiğimiz için o konu tekrar açıldığı gündeme geldi. Yoksa örtbas etmişlerdi tamam.
Tabii. Ben Tayyip Hocama bir şey yapacaklar zannettim.
Evet.
Çok yoğun önlem al dedim. Gerek korumalarda gerek işte zırhlı cam arkasından konuş dedim. Açık alenen konuşma dedim.
Çelik yelek dediniz.
Çelik yelek giy dedim. Kıyafet altından. Ben Muhsin Başkan'a yapılacağını nereden bileyim ya? Tahmin tahayyül etmediğimiz bir şey oldu. Ve muazzam titizlikle örtbas ettiler. Muazzam bir titizlikle. Hiçbir bilgi yok. Yalnız ben onlara bir müjde vereyim. Yanlarına bırakmayacağız. Ben söyleyeyim yani. Hiçbir şekilde de gizli kalmaz. Kanunla, hukukla yanlarına bırakmayacağımızı onlara müjdeliyorum. Yani eğer bu konu kapatılırsa ve buna sessiz kalırsa Türkiye'de her şey kapatılabilir, her şeye sessiz kalınabilir. Çok büyük bir tehlike olur. Derhal gereği yapılması lazım. Oldu bitti diye bir şey kabul etmiyoruz biz. Kardeşim bir tane şüpheli olur, iki tane, her şey şüpheli olaydı. Her şey.